Sistemik lupus eritematozus iki hastadan birinde böbrekleri etkiler ve gerçekten de önemli bir problemidir hastalığın. Hastalığın geleceğiyle ilgili önemli bir belirteçtir. Fakat böbrek hastalığının tipi ve şiddeti her hastada aynı değildir ve tedavi böbrek hastalığının tipine ve şiddetine göre değişiklik gösterir. Bu nedenden dolayı böbrek tutulumu olduğunu gördüğün her hastaya hangi şiddette hastalık olduğunu anlaman için başta bir biyopsi yapman gerekir. İkinci bir biyopsi nedeni daha var sistemik lupus hastalığının böbrek tutulumunda. O da tedaviye cevabı izlemek. Bazen tedaviye direnç görürsünüz. Çünkü artık böbreklerde iltihaptan dolayı çok büyük miktarda hasar oluşmuştur ve tedavi artık cevap verecek aşamaya geçmiştir. Boşu boşuna insanlara tedavi vermeyi engellemek için yine böbrek biyopsisi yapıp tamam artık burada tedaviyi durduralım demek için böyle bir biyopsi yapmak da bir başka böbrek biyopsi nedenidir.